Merhabalar, Beyzalle Craft örgü kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda gördüğünüz gibi şöyle karpuz dilimi anahtarlık yapacağız hep beraber. Çok fazla detayı olmayan gayet kolay bir anahtarlık. Bütün detaylarıyla beraber anlatacağım bunu. Bunun için gerekli malzemeler arkadaşlar, 10 milimlik göz kullandım. Bir tane de anahtar klipsi kullandım. Eğer gözünüz yoksa hiç önemli değil. İlla olması şart değil. Siyah bir iplikle göz işleyebilirsiniz. Şöyle eğer anahtarlık klipsiniz yoksa o da önemli değil. Onun için şöyle uzun bir zincir çekerek şuraya, örneğin şu zinciri daha çok uzun çekerek anahtarlık klipsi yerine kullanabilirsiniz. Kullandığım ip markası Gazal Baby Cotton kullandım. Başka evinizde herhangi bir pamuklu ip varsa onu da kullanabilirsiniz. İp markasının da bir önemi yok. Önemli olan evimizde var olan malzemeleri değerlendirmek. Tığım da 1.75 arkadaşlar. Evet. Eğer bu tür videoların devamını istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Altta da Instagram hesabım var. Beyzalle Craft. Oradan beni takip edersiniz. Bundan mutluluk duyarım. Vakit geçirmeden hemen anahtarlığımızı örmeye başlayacağız. İlk önce kollarını ve bacaklarını öreceğiz. Örmeye başlamadan önce şunu hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Kollarıyla bacaklarının sayısı aynı. Hiçbir farkı yok. Sadece renk değişikliği var. 2 tane kırmızı, 2 tane de yeşilden öreceğiz. Ben bir tanesini tarif edeceğim nasıl ördüğümü. Aynı renk sayılarda 4 tane öreceğiz. 2 tane, dediğim gibi tekrar ediyorum. 2 tanesi yeşil, 2 tanesi kırmızı olacak. Şimdi bir tanesini beraber örelim. Sihirli halkamı yaptım, zincirle sabitledim ve 6 tane sık iğne yapıyorum. 2, 3, 4, 5 ve 6. Sihirli halkamı kapatıyorum ve işaret ipimi buraya yerleştiriyorum. İkinci sırayla devam ediyoruz. İkinci sırada artırmalar yapacağız. Yani 6 tane sık iğnemizin tamamına çift batacağız. İkinci sıranın sonuna geldiğimizde 12 tane sık iğnemiz olacak. İkinci sıramızı tamamladık. Şimdi üçüncü ve dördüncü sıraları herhangi bir artırma ya da eksiltme yapmadan 12 tane sık iğnemizi 2 sıra halinde örüyoruz. Evet, 2 sıra ördük. Dördüncü sırayı da tamamlamış olduk. Şimdi 5. sırayı öreceğiz. 5. sırada 6 tane peş peşe azaltma yapacağız. Şöyle aralıksız sırasıyla 6 tane azaltma yapıyoruz. 5. sıranın sonuna geldiğimizde 12 tane olan sık iğne sayımız 6 tane kalmış olacak. 5. sıradan sonra 3 sıra, yani 6, 7 ve 8. sıraları 6 tane sık iğne olarak örüyoruz.
Artırma ya da eksiltme yapmayacağız. 8. sıraya kadar ördüm. İlmek kaydırmayla tamamlıyorum. Şimdi aynısından bir tane daha kırmızı öreceğim kolunu. Daha önce her ikisinden birer tane şöyle örmüştüm. Bu şekilde 4 tane iki ayrı renkten örüyoruz ve ipimi dikmek için biraz uzun bırakıyorum ve bir tane de kırmızı renk öreceğim. Daha sonra şu gövdesine geçeceğiz. Evet, 4 tane bu şekilde aynı sayılarda ördüm. İşaretimi çıkaracağım. Şöyle arkadaşlar, kırmızılar biraz daha küçük gibi duruyor fakat sayıları aynı. Yeşil ip biraz daha kırmızıya oranla hafif kalın. Oysa aynı marka ip bazen bu şekilde çıkabiliyor. Bu sizi yanıltmasın. Videoda bu daha küçük gibi görünüyor olmasın. Sayıları aynı. Evet. Şimdi bunları bir kenara bırakıyoruz ve gövdesine geçiyoruz şu şekilde. Evet, bunun için yazdığım tarifi, evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tamamen kendim çalışıp tarifleri yazıp hazırlıyorum. Tabii ki görsellerden faydalanıyorum fakat tarifleri kesinlikle kendim yazıyorum. Şimdi buradan, evet, şöyle koyu yeşil bir ip kullandım. 19 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 ve 19. 19 tane zincir çektim. İkinci zincirden itibaren 16 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve 16. 16 tane sık iğne yaptım. 16 sık iğneden sonra aynı zincirin içine 3 tane sık iğne yapıyorum. Bir tane zincir fazla çekmişim arkadaşlar. 18 tane zincir yeterli. Daha sonrasında sırasıyla 15 tane sık iğne örüyorum. 1, 2, 3, 15 tane sık iğnemi ördüm. Şurada son bir sık iğnem kaldı. Onun karşısına da çift batıyorum. Ve birinci sırayı bu şekilde tamamlamış olduk. Birinci sıranın sonuna geldiğimizde 36 tane sık iğnemiz oldu. Şimdi buraya işaret ipimi koyacağım ve ikinci sırayla devam edeceğiz. Evet, ikinci sıranın başlangıcında hemen bir tane artırma yapıyorum. Devamında 15 tane sık iğne örüyorum sırasıyla 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. 15 tane sık iğnemi ördüm. 15 sık iğneden sonra 3 tane peş peşe artırma yapıyorum. Yani aynı sık iğnenin tepesine çift batıyorum. 3 defa tekrar ediyorum bunu. Yeni başlayanlar için bu şekilde detayları da arada söylemek istiyorum arkadaşlar. Elbette daha önceden amigurumi yapanlar hani böyle bir şeye gereksinim duymazlar. Fakat yeni yapanlar olur diye bu şekilde detayları da söylemek istiyorum. 3 tane peş peşe artırma yaptıktan sonra 15 tane sık iğneyi sırasıyla örüyoruz. Her bir sık iğnenin tepesine birer tane sık iğne yapıyoruz. 15 tane sık iğnemizi ördük. Geride 2 tane sık iğnemiz kaldı. Onlara da çift batıyoruz her ikisine de. Yani 2 tane peş peşe artırma yapmış oluyoruz. Evet, ikinci sıranın sonuna da geldik. İkinci sıranın sonuna geldiğimizde 42 tane sık iğnemiz oldu. Şimdi üçüncü sırayı öreceğiz. Üçüncü sırada herhangi bir artırma ya da eksiltme yapmıyoruz. 42 tane sık iğnemizi bloğ olarak örüyoruz. Yani şu arka loblardan bakın. Şöyle şu şekilde değil, şu ön lobu bırakıp şu arka lobdan batıyoruz. Bu tekniğe bloğ diyoruz. Bu şekilde üçüncü sırayı tamamlayacağız. Evet, üçüncü sırayı bu şekilde tamamladık. Şimdi dördüncü sırayla devam edeceğiz. Dördüncü sırada renk geçişi yapacağız. Şöyle bir ton daha açık yeşile geçeceğiz. Renk geçişlerini her zaman olduğu gibi burada da son sık iğnemizi şöyle battıktan sonra renk geçişi geçeceğimiz renkle çekiyorum şöyle ve örmeye devam ediyorum arkadaşlar. Burada gene dördüncü sırada herhangi bir artırma ya da eksiltme yapmayacağız. Dördüncü ve beşinci sıraları 42 tane sık iğne olarak örüyoruz.
Şöyle kesiyorum. Bu bağlama işlemlerine dikkat edelim arkadaşlar. Çünkü alttan sonradan çözülüp gevşeklik olmasın. Evet. Böyle bağladım. 2 sıra daha bu şekilde öreceğiz. Evet, 5. sıramızı tamamladık. Şimdi 6. sırayı öreceğiz. 6. sırada gene renk geçiş yapıyoruz ve beyaza geçiyoruz. Şöyle şuradan düğümlemek için biraz bırakıyorum. Bunları arkaya alacağım. Aynen bir alt sırada olduğu gibi burada da kestikten sonra arkadan bağlayacağız. Şimdi 6. sırayı örüyoruz demiştik. 6. sırada da gene artırma ya da eksiltme yapmayacağız. 42 tane sık iğnemizi bir sıra olarak örüyoruz. Evet, 6. sırayı da tamamladık. Şimdi 7. sırayı öreceğiz. 7. sırada gene renk geçişi yapıyoruz. Şöyle son ilmeğimizi aldık. Şöyle beyazı çektireceğim şuradan. Evet. 7. sırada da gene artırma ya da eksiltme yapmayacağız. Bir sıra 42 tane sık iğnemizi örüyoruz. Evet, 7. sıramızı da bu şekilde tamamladık. Şimdi 8. sırayı öreceğiz. 8. sırada azaltma yapacağız. Şöyle 19 tane sık iğne örüp bir tane azaltacağız ve bunu iki defa tekrar etmiş olacağız. 42 tane olan sık iğne sayımız 8. sıranın sonunda 40 tane kalmış olacak. Evet, 19 tane örüp bir tane azaltıyoruz ve iki defa tekrar ediyoruz bunu. 19 tane ördüm. Arkadaşlar işaret ipinden itibaren burada bir tane azaltma yapıyoruz. Azaltmayı şu şekilde. Evet. Devamında 19 tane daha örüp son olarak bir tane daha azaltarak 8. sıramızı tamamlamış olacağız. Evet, sıra sonuna geldik. En son azaltmayla sıramızı tamamladık. Şimdi 9. sıraya geldik. 9 ve 10. sıraları herhangi bir artırma ya da eksiltme yapmadan 2 sıra 40 tane sık iğnemizi örüyoruz. Evet, 10. sırayı da tamamladık. Şimdi 11. sırayla devam ediyoruz. 11. sırada gene azaltmalar yapacağız. Şöyle bir tane azaltıp 18 tane sık iğne öreceğiz. İlk başlangıçta hemen bir tane azaltıyoruz. 18 tane sık iğne örüyoruz ve bunu iki defa tekrar ediyoruz. Sıra sonuna geldiğimizde 38 tane sık iğnemiz kalmış olacak.
Evet, 11. sırayı tamamladık. Şimdi 12. sırayı öreceğiz. 12. sırada herhangi bir artırma ya da eksiltme yapmayacağız. 38 tane sık iğnemizi bir sıra halinde öreceğiz. Şimdi 13. sırayla devam edeceğiz. 13. sırada gene azaltmalar yapacağız. Şöyle ilk başta bir tane azaltıyorum ve 17 tane sık iğne örüp bir azaltacağız. Bunu iki defa tekrar edeceğiz. 38 tane olan sık iğne sayımız 36 tane kalmış olacak 13. sıranın sonunda. Evet, 13. sıramızı da tamamladık. Şimdi 14. sırayla devam edeceğiz. 14. sırada herhangi bir artırma ya da eksiltme yapmayacağız. Bir sıra 36 tane sık iğnemizi öreceğiz. Şimdi 15. sırayla devam edeceğiz. 15. sırada gene azaltmalar yapacağız. Şöyle hemen ilk başta bir tane azaltıyoruz. 16 tane sık iğne örüyoruz. Yani iki defa tekrar ediyoruz. Bir azaltıyoruz. 16 sık iğne, bir azaltıyoruz. Tekrar 16 tane sık iğne yaparak 2 tane azaltma yapmış oluyoruz. 15. sıranın sonuna geldiğimizde 34 tane sık iğnemiz kalmış olacak. 15. sıramızı tamamladık. Şimdi 16. sırayı öreceğiz. 16. sırada gene azaltma yapacağız. Şöyle bir tane azaltıyoruz. 15 tane sık iğne örüyoruz. Ve bunu da gene iki defa tekrar ediyoruz. Sıra sonuna geldiğimizde 34 tane olan sık iğne sayımız 32 tane kalmış olacak. 16. sıramızı tamamladık. Şimdi 17. sırayla devam edeceğiz. 17. sırada herhangi bir artırma ya da eksiltme yapmayacağız. 32 tane sık iğnemizi bir sıra öreceğiz. Evet, 17. sıramızı da tamamladık. Şimdi 18. sırayla devam edeceğiz. 18. sırada gene azaltmalar yapacağız. Şöyle bir tane azaltıyoruz. 14 tane sık iğne örüyoruz. Bunu da gene iki defa tekrar ediyoruz. Sıra sonuna geldiğimizde 30 tane sık iğnemiz kalmış olacak. 18. sırayı tamamladık. Şimdi 19. sırayla devam edeceğiz. 19. sırada gene azaltmalar yapacağız. Şöyle gene bir tane azaltıyorum. 13 tane sık iğne öreceğim. 1 2. Oğlum. Oğlum ne yapıyorsun sen? He? 19. sırada bir tane azaltıp 13 tane sık iğne örecektik ve bunu iki defa tekrar edecektik. Sıra sonuna geldiğimizde 19. sıranın sonunda 28 tane sık iğnemiz kalacak.
Şimdi gözlerini takacağız arkadaşlar. Eğer gözlerini işlemeyecekseniz bu aşamada takalım ki daha sonra takması zorlaşmasın. Şöyle bakın, şuradan şu işaret ipi olan tarafı sol tarafıma getiriyorum. Şöyle şuradan sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5. sıraya şöyle arasında 1, 2, 3, 4, 5 tane sık iğne bırakıyorum. 6.ya takıyorum. 10 milimlik göz kullandım ben. Daha küçüğünü de kullanabilirsiniz ama daha büyüğü çok fazla büyük olur sanırım. Evet. Şöyle kilidini takacağım ve çıkmaması için ucunu yakacağım. Benim bu aldığım gözlerin arkası çok kısa çıktı arkadaşlar. O yüzden mutlaka yakıyorum arkasını. Defalarca da videomda gösterdim. İlk defa izleyenler için gene göstermek istiyorum. Bu şekilde çok çok emniyetli oluyor arkadaşlar. Asla çıkma gibi bir durum söz konusu olmuyor. Çakmakla yaktıktan sonra çakmağı şu şekilde bekletiyorum elimde. Bir müddet bekledikten sonra çakmağı çekiyorum. Bakın bu şekilde. Diğer gözü de aynı şekilde saydığım yere kadar şurada belirlemiştim. 5 tane sık iğne bırakıp arada 6.ya takıyoruz. Evet, 19. sırayı tamamlamıştık arkadaşlar. 20. sırayla devam edeceğiz şimdi. 20. sıranın başlangıcında gene bir tane azaltma yapıyoruz. Daha sonrasında 12 tane sık iğne örüyoruz. Ve bunu iki defa tekrar etmiş oluyoruz. 20. sıranın sonuna geldiğimizde 26 tane sık iğnemiz kalmış olacak. Evet, 20. sıramızı da tamamladık. Şimdi 21. sırayla devam edeceğiz. 21. sırada herhangi bir artırma ya da eksiltme yapmayacağız. Bir sıra 26 tane sık iğnemizi öreceğiz. Şimdi 22. sırayla devam ediyoruz. 22. sırada 11 tane örüp bir tane azaltacağız. İki defa tekrar etmiş olacağız. Burada ilk başta azaltma yapmıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane örüp bir tane azaltıyorum.
Bir defa daha tekrar edeceğim aynısını. Ve 22. sıranın sonuna geldiğimizde 24 tane sık iğnemiz kalmış olacak. Evet, 22. sıramızı da tamamladık. Şimdi 23. sırayı öreceğiz. 23. sırada herhangi bir artırma ya da eksiltme yapmayacağız. 24 tane sık iğnemizi bir sıra öreceğiz. Evet, içini şu şekilde doldurdum. Çok fazla sıkı yapmıyorum. Şimdi örmeye devam ediyoruz. 24. sıradayız. 24. sırada 2 tane örüp bir tane azaltacağız ve 6 defa tekrar edeceğiz bunu. 24 tane olan sık iğne sayımız 24. sıranın sonunda 18 tane kalmış. 24. sırayı tamamladık. 18 tane sık iğnemiz kaldı. Bir sıra 18 tane sık iğnemizi örüyoruz. Şimdi 26. sırayı öreceğiz. 26. sırada bir tane örüp bir tane azaltacağız. Bir tane örüyorum. Bir tane azaltıyorum. Ve bunu 6 defa tekrar ediyoruz. Sıra sonuna geldiğimizde 18 tane olan sık iğne sayımız 12 tane kalmış olacak. Evet, son sıramızı da ördük. Bu aşamada arkadaşlar yarım kalan yerlere elyaflarımızı dolduracağız. Şöyle form vererek elimizle, dediğim gibi çok aşırı sıkı yapmayalım. Bundan sonrasını örmeyeceğiz arkadaşlar. İğne ile kapatacağım bu kısmını. Evet, ipimi şöyle uzunlukta kestim ve iğneme taktım. İşaret ipini artık çıkarabiliriz. Şöyle. Şimdi buradan arkadaşlar ön loblardan her bir sık iğnenin ön lobundan iğnemle şöyle kapatıyorum. Çektirerek yapıyorum. İpimizi çektirelim ki ağzı güzel bir şekilde kapansın. Şöyle buradan şöyle tığımı takacağım. 6 tane zincir çekeceğim. 2, 3, 4, 5, 6. Şöyle arkadaşlar, dediğim gibi eğer klipsiniz yoksa buradaki zincir sayısını uzatıp anahtar klipsi yerine kullanabilirsiniz. Daha sonra bir tane de şuradan alacağım. Evet. Sonrasında bu ipi içeriye alacağım.
İlk önce kollarını dikeceğiz. Şöyle 1, 2, 3. Bakın göz hizasının şuraya dikeceğim. Şöyle. Evet, bacaklarını ve kollarını gördüğünüz gibi bu şekilde diktik. Şimdi şu çekirdeklerini işleyeceğiz. İpime, iğneme siyah bir ip taktım ve ucunu düğümledim. Şöyle düğüm kısmını arkadaşlar şöyle bir yerden çıkacağım. Bakın burayı böyle bolartıyorum. Şuradan çıkıyorum. Çekirdeklerini şöyle düz şekilde bir tane atlıyoruz. İkinciye çıkıyorum. İki defa işleyeceğim. Simetri olması gerekmiyor çekirdeklerin. Karışık olarak çok aşırı sık da olmasın arkadaşlar. Şöyle bakın. Bir tane atlıyorum. Şöyle.
Evet. İğneme beyaz ipimi taktım. Şöyle düğüm attım. Şuradan şöyle içeriye gireceğim bakın. Evet. Böyle girdi. Şimdi bunu şuradan çıkıyorum. Tekrar diğer göze gidiyorum. Sonra şuraya. Evet. Şimdi göz altlarına şöyle bir beyazlık yapacağız. Bunu da şuradan. Evet arkadaşlar, son olarak klipsi kaldı. Karpuz anahtarlığımızı burada tamamladık. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.